Merhaba arkadaşlar, saçma Ay Jet Game'e tekrardan hoş geldiniz. Bugün yönetici modda size icatları ben göstereceğim. Zaten ben gösteriyorum.
<laughs>
Size dana, dana kesme icadını göstereceğim. Tamamen benimdir. Yani tamamen kızlar bana hayran falan. Ee, Jet, ben Jet Game'den Ata.
Manyamalasyon, no senin
Ben Jet Game'den Ata. Ben Jet Game'den Ata.
Ben de Kutay.
Anca bu. Skinsimize bakın. Seksi. Ee, yapmak için bir şuna, iki şuna, üç şuna, köy bulduk. <laughs> Dört şuna, beş buna da ben yanlış mı yaptım?
Doğru.
Bir tane de kurbanımızı alacağız. Ananı babanı bacını. İlk önce böyle böyle. Sen tuşlar aynı değil mi? Ya çok hızlı gidiyor ya. Çok kasma falan.
Kasmıyor değil mi?
Bak. Gerizekalı. Lan zıpla. Ya! Arkadaş bilgisayar o kadar hızlı ki çocuğun bilgisayarını kontrol edemiyorum lan. Hassasiyetimi yükselttim.
Hmm.
Ya gerizekalı o zaman kim kontrol ediyor? Anne pardon. Ay ben bir şey unuttum. Dedim ben sana Kutay dedim. Bir şey unuttum dedim. Pistolü unutmuşum.
Pistol ne lan?
Yapışkan pistol.
Manyak yanlış yere koydun.
Gerizekalı doğru.
Üstünde de mi taş vardı?
Gerizekalı. Ee, istediğiniz yani istediğiniz bir oyun varsa bize söyleyin. Biz çekmezsek Allah bizi çarpsın. Assassin's Creed bir oyun. Creed. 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 Assassin's Creed bile oynarız. Sizin için. Ülke, ülkemiz Allah'ım ülkemiz ne lan?
<laughs>
Ülkemiz. Pardon arkadaşlar. Ülkemiz için çekiyoruz. Bandicam Soft'la falan. Ve
Arkadaşlar patlıcandan başka bir şey bulamadık ya. Affedin bizi.
geber! Evet arkadaşlar. Duydunuz. Çok fakiriz.
Hayır.
<laughs> Nereye gideyim yürüyüp?
Biz de kalıyoruz.
He. Şimdi salak bir tane dana alıyoruz. Gebermesi için ona parada falan bulunuyoruz.
Salak danayı alıyoruz. Yap. Heh. Şuraya koyuyoruz. Bir Kutay bırak.
Bir kutuya bırak.
Ay çok esprilisin. Geber. Böyle geliyor arkadaşlar.
Nasıl beğendiniz değil mi?
<laughs>
Beğendik değil mi? Hani sen şöyle sandığı koyuyordun ya bir yere.
What?
Sandığı koyuyordun.
Arkadaşlar bir sonraki icadımda yani videoyu bitirmiyorum, donduruyorum. Video yani bir tane daha icat yapıp size gönderiyorum. Merhaba arkadaşlar, yeni bir icat yapacağım demiştim ve yapıyorum.
Dum tank yapacağız.
Evet. Dingy Tank, Dingy Tank. Ama benimki Doom Tank farklı arkadaşlar.
Dombili Dombili.
Evet, Dombil Tank.
Dombili tank.
Evet, Dombil Tank. Aklıma niye? Aklıma gelenleri söylemiyorum, sen söylüyorsun ya. Ee, Burak abiye, Alpha Gamer ekibine, Lehamam ekibine, The Diamond Minecraft ekibine, e, yani Beef Chicken ekibine,
Leaf chicken.
Biz Oyun Oynuyoruz ekibine, Buz Küresine <laughs> e, ekibine çok selamlar, selamlarımı gönderiyorum.
Evet Burak abi. Seni çok seviyoruz.
Nasıl, nereden modları yüklediğini bir söyle, sen daha çok seviyoruz.
Hayır bir de şey. Keşke online oynayabilsek.
Evet, seni öldürüp öldürüp dururduk.
Hayır.
Ben öldürdüm vallahi.
Ben vallahi Burak abiyle takım kurardım. Atam dediğine bakma. Burak abi lütfen Diamond bul.
E buluyor Hexxit'te, Hexxit'te Diamond'ın içine lan.
Yani Diamond bulursun.
Hexxit'in iz...
Burak abi seni çok seviyoruz.
Ağlıyoruz. Alpha Gamer ekibi, sen burada Burak'tan daha fazla seni seviyorum.
Hayır ben Burak abi. Kesinlikle Burak abi.
Beni Alpha Gamer ekibini. Burak abi izlemezsen senin öpücük yağmuruna tutarım bak.
Hayır.
Ya izle, sen öpücük yağmuruna tutayım. Evini biliyorum. Bilmeme bilmeme caddesi bilmeme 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 bilmeme. Bak.
Kafasız ya.
Hatta Minecraft.
Kafayı yedi adam.
Sen böyle icat yapmayı bilmiyorsun. İzik. İzik. Evet. İcadımız tamamlandı diyebiliriz. Ben beyazı sevmiyorum. Ben beyazı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden mavi yapacağım. Ding.
Shake it up.
Şak bir dakika.
Get up.
Bu dünkü tankın bir küçücüğü. Bize geçeni var ya, ağzını kırarım lan burayı geçersek. Ha içine bir bok koymadık. Ne?
Ok koy.
Diamond koyacağım. <laughs>
O ne lan? Tuğla. Tuğlayı kes. Yumurta manyak.
Keseyim mi? Yumurta alırım. Ha yumurta.
Abi zümrüt kılıç keşke yapılsa.
Yapılır. Kömür. Ya fikir bu ne ya? Ha oldu. Uydurdum bir şeyler oldu. Şimdi döngü tankımıza başlayabiliriz. Çizgi geçmeyin değil mi anne? Hey. Ya! Iron oldu. Yaşasın. Yaşasın. Ama okları buradan almanız gerekiyor. İşte oklar gelmiyor, merak etmeyin. Ve yeni bir icatta görüşürüz. Sağlıkla ve mutlu.
Durdurma.
Videoyu bitirmeyeyim mi?
Bitirme dur.
Ve yeni icatta görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Ee, otomatik dispenser yapmayı göstereceğim sizlere.
Hani dispenser'ına bakayım.
Uzak al bekle. Otomatik dispenser. Hoşuma gelmiş. Ee,
Viyu. Viyu.
İlk önce otomatik dispenser denememiz lazım. Bakın böyle oluyor. Yani bozukluk oluyor dispenserlarda. Heh, otomatik dispenser'ın bağlantısını kesmelisiniz. Bu bağlantı buraya kadar gitsin. Ve arkadaşlar böyle yapın, otomatik dispenser hazır.
Onu ver.
Görürsün şimdi. Tuzak gibi bir şey de olabilir bu arkadaşlar. Tuzak nasıl olacak?
Ve böyle kucu tati tapa katık mı okuyor ya. Böyle. Dur lan. Böyle. Ananı, ananı.
Küfür etme.
Ananı küfür değil, haberin olsun. Ve burada da Jet Gamer izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi oyunlar.